Hallo, merhaba. Bugünkü dersimizde Präpositionen yani edatlara bakacağız. Edatlar üçe ayrılıyor. Lokal, yer bildiren, kauzal, sebep bildiren, temporal, zaman bildiren. Biz bugün lokal yani yer bildirenlerle ilgileneceğiz. Der Obst steht auf dem Tisch. Meyve masanın üzerinde duruyor. Nerede duruyor? Masanın üzerinde duruyor. Oh, liebe Susanne. Sevgili Susanne. Herzlich willkommen. Hoş geldin. Im Kühlschrank sind Wurst und Käse. Buzdolabında salam ve peynir var. Das Obst steht auf dem Tisch und die Getränke sind unter dem Regal. Meyve masanın üzerinde duruyor. İçecekler rafın altında duruyor. Bitte bedien dich. Lütfen al, ye, iç. Ich komme bald. En kısa sürede geleceğim. Klaus. PS, bu bir kısaltma. Postscriptum. Yani bizdeki not gibi. Der Fahrradschlüssel hängt über dem Regal an der Wand. Bisiklet anahtarı duvarda rafın altında bulunuyor. Evet. Sätze mit Lokalobjekten, yani Türkçe'de buna dolaylı tümleç, ismin D hali ya da ismin bulunma hali diyoruz. Im Kühlschrank sind Milch und Käse. Süt ve peynir buzdolabında. Burada nerede sorusunun cevabı im Kühlschrank. Yani buzdolabında ne olmuş oluyor? Lokal Objekt olmuş oluyor. Das Objekt steht auf, Obst steht auf dem Tisch. Meyve masanın üzerinde duruyor. Nerede duruyor? Masanın üzerinde. Wo sorusuna cevap verdiği için datif olmuş. Die Getränke sind unter dem Regal. İçecekler rafın altında. Der Schlüssel hängt über dem Regal an der Wand. Yani anahtar duvarda, rafın üzerinde. Evet. Burada unter şu kısım prepozisyon, edat diyoruz. Edat değil mi? In gibi, unter gibi, über gibi, auf gibi bunlara prepozisyon diyoruz. Edat diyoruz Türkçesi. Edattan sonra ne geliyor? Substantiv im Dativ. Yani isim geliyor. Ama hangi halde? Datif halde. İsmin E hali ya da D hali desek daha doğru olur. İsmin bulunma halinde. Lokal objekt, dolaylı tümleç. Burada wo sorusunun cevabını buluyorsak bu datif oluyor. Wo ist etwas? Ne, nerede? Wo passiert etwas? Nerede ne oluyor? Evet. Burada cümlemize bir daha bakalım. Subjekt özne, Verb fiil, lokal objekt, dolaylı tümleç söylemiştik. İsmin D hali, ismin bulunma hali demiştik zaten. Das Obst steht auf dem Tisch. Meyve masadadır. Statische Verben, sabit fiiller var Almanca'da. Datifle kullanılan sein gibi, bleiben gibi, liegen, stehen, sitzen, hängen, stecken. Bunları da alıştırmalar içinde göreceğiz. Şimdi hemen lokale Präpositionen, yer bildiren edatlara bakalım. Yani bulunma halini bildiren. İlk edatımız in, de, da anlamı veriyor. Türkçe'de çoğu de, da anlamında tercüme ediliyor ama bu prepozisyonların, edatların hepsinin kullanım yeri çok farklı. Asıl biz size onları öğretmeye çalışacağız. Yani manası da önemli ama bu prepozisyonların nerelerde nasıl kullanıldığını öğretmeye çalışacağız bu videomuzda. Evet, in, de, da anlamı veriyor. İçinde. Türkçe'de tercüme ettiğimizde in der Schüssel, çanakta, in der Kiste, sandıkta, im Regal, rafta. Bakalım örneğimize. Klaus und Martin sind schon im Bett. Klaus ve Martin yataktalar, yani yatıyorlar anlamında. Liegen fiili de aynı anlamda buradaki sind'li liegen. Onun için parantez içinde onu vermiş. Das Buch steht im Regal. Kitap rafta duruyor. Nerede duruyor? Rafta duruyor. Yani rafın içinde duruyor şeklinde anlarız. Burada yatağın içinde şeklinde anlarız. Eva ist in der Schule. Eva okulda. Biz okulda diyoruz. Tabi bunu Eva okulun içinde diye tercüme etmeye de gerek yok. Eva okulda dediğimiz zaman bu Türkçe'de anlaşılır. Burada artikel farklılıklarından dolayı burada die Schule olduğu için in der olmuş ama das Bett olduğu için in dem Bett ve kısaltması im olduğu için bu şekilde kullanmışız. Der Schlüssel steckt im Schloss, yani anahtar kilidin üzerinde. Evet.
İkinci propozisyonumuz, edatımız auf. Yine o da D'da anlamı veriyor. Ama nasıl? Üstünde, üzerinde. Burada iki tane üstünde, üzerinde olduğunu göreceğiz. Auf'la über'in karıştırılmaması gerekiyor. Auf'ta bir temas var. Bir temas var. Fakat über'de bir temassızlık var. Bir boşluk var. Üstün, auf, üstünde, üzerinde, D'dan auf dem Tisch masanın üzerinde, auf dem Berg tepenin üstünde şeklinde. Direkt bir temas var. Das Obst steht auf dem Tisch. Meyve masanın üzerinde duruyor. Masanın üzerinde duruyor dediği zaman bir boşluk olur mu? Olmaz. Değil mi? Der Tisch, dem Tisch olmuş. Das Kind spielt auf der Straße. Çocuk sokakta oynuyor. Bakın sokağın üzerinde demedik çünkü bu Türkçe'ye aykırı bir şey. Sokakta oynuyor. Auf der Straße. Caddede ya da caddede oynuyor. Diğer edatımız unter, altında ya da arasında. Buradaki arasında şimdi örnekte daha iyi anlayacaksınız. Unter dem Regal, rafın altında. Bu anlamı var unter'ın. Unter Menschen, insanlar arasında. Burada somut değil de biraz soyut bir anlam var. Ona dikkat edersiniz. Der Ball liegt unter dem Regal. Top rafın altında duruyor. Endlich bin ich wieder unter Menschen. Nihayet insanların arasındayım tekrar ya da nihayet insanların arasındayım. Nicht allein, yani yalnız değilim. Über var, demin söyledim. Über dem Tisch, masanın üzerinde derken bir boşluk var. Auf'tan farkı o. Auf edatında bir temas var. Ama über'de bir boşluk var. Die Lampe hängt über dem Tisch. Lamba masanın üzerindedir. Ya asılıdır. Burada asılıdır derken bir boşluk olduğunu bilmemiz gerekiyor. Das Buch steht im Regal über dem Fernseher. Kitap rafta televizyonun üzerinde, yani televizyonun üzerindeki rafta duruyor. Evet, burada direkt televizyonun üzerinde değil de demek ki televizyonla arasında bir boşluk olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. An propozisyonu var. O da D'da anlamı katıyor. Kenarında, yanında ya da kıyısında.
Anlamı veriyor. An der Wand duvarda. Am Fenster, an dem Fenster bu bir kısaltması var. Pencerede. Ya da an der Tür, kapıdayım. Am Fenster, penceredeyim şeklinde. Der Mantel hängt am Haken. Elbise askıda asılıdır. Burada da yine an kullanıyoruz. Ich sitze am Schreibtisch. Yazı masasındayım derken yine an prepozisyonunu kullanıyoruz. Sie sitzt an ihrer Magisterarbeit. Master tezinde çalışıyor. Yani oturmuş orada çalışıyor. Sie steht oft am Fenster und schaut hinaus. Çoğunlukla pencerenin kenarında oturuyor ve dışarı bakıyor. Mesela am Telefon derken, telefondayım derken orada da yine an prepozisyonu kullanılıyor. Schreibtisch ya da am Computer, bilgisayar başındayım derken de yine an prepozisyonu kullanılıyor. Bilginiz olsun. Evet, am neden oluşuyor? An plus dem, yani an prepozisyonu artı dem yan yana gelince am Fenster. Bir kısaltması oluyor. Kısaltma varsa muhakkak kısaltmasını kullanıyorsunuz. Im var. Yine bir kısaltmalı bir yapı. In artı dem, im Regal şeklinde oluyor. Aber jemand zeigt auf etwas an dem Fenster, in dem Haus, an diesem Haus, in diesem Haus. Yani işaret ederse an dem Fenster, in dem Haus şeklinde de söylenilebilir. Mündlich auch, yani sözlü olarak auf, auf dem, auf şeklinde, über, über dem bu şekilde söyleniyor. Unter, unter dem şeklinde söyleniyor. Bilginiz olsun. Evet, bu birinci bölümü anlattık. Alıştırmalarda daha iyi anlayacaksınız. Was passt hier zusammen? Evet, ne birbirine uyuyor? Hemen bakalım. Das Buch steht im Regal. Kitap rafta duruyor. Nerede duruyor? Rafta duruyor. Burada prepozisyonu görüyorsunuz. In dem olduğu için kısaltmışız. Im şeklinde söylemişiz. Das Foto liegt unter der Zeitung. Fotoğraf gazetenin altında duruyor.
Evet, burada da die Zeitung olduğu için datifi der olmuş, bulunma halini veriyor bize. Der Schreibtisch steht am Fenster. Yazı masası pencerenin kenarında bulunuyor. Evet. Das Fenster, an dem Fenster ama kısaltması olduğu için am Fenster dedik. Das Bild hängt über dem Kamin. Resim şöminenin üzerinde duruyor. Buradaki üzerinde ne oluyor? Bir boşluk oluyor. Über daha önce söyledik. Der Kamin boş datif olduğu için dem oldu. Boşluk olduğu için de über'i kullandık. Demek ki bir mesafe var. Direkt şöminenin üzerinde durmuyor. Die Katze liegt im Korb. Kedi sepetin içinde duruyor. Burada da der Korb, im Korb şeklinde olmuş. Der Koffer liegt auf dem Schrank. Bavul dolabın üzerinde duruyor. Buradaki üzerinde ya da üstünde temaslı. Değil mi arkadaşlar? Bir temas var, onu anlıyoruz. Direkt dolabın üstünde, üzerinde. Peki. Was für ein Chaos. Nasıl bir kaos, karışıklık, karmaşa. Evet, liebe Helga, sevgili Helga, ich halte das nicht mehr aus. Aushalten fiili var. Artık buna tahammül edemiyorum. Diese Kinder, bu çocuklar schrecklich, dehşet. Die Wohnung ist ein einziges Chaos. Ev tek kelimeyle bir karmaşa, facia. In der Küche stehen Tassen und Teller auf dem Tisch. Mutfakta fincanlar ve tabaklar masanın üzerinde duruyor. Değil mi? In der Küche, mutfakta. Auf dem Tisch, masanın üzerinde. Direkt temas var burada. Dikkat edin. Auf'u kullanmış. Das Obst liegt auf dem Boden. Meyve yerde duruyor. Buradan da yine direkt temas olduğunu anlıyoruz. Nerede duruyor? Yerde duruyor. Käse und Wurst sind im Regal. Peynir ve salam rafta. Nerede? Im Regal. Und die Zeitung liegt unter dem Tisch. Gazete masanın altında. Das Wohnzimmer sieht nicht besser aus. Oturma odası da daha iyi gözükmüyor. Die Spielsachen liegen auf dem Sofa.
Oyuncaklar kanepenin üzerinde duruyor. Nerede duruyor? Kanepenin üzerinde. Auf'u kullanmışız yine. Und unter den Stühlen ve sandalyelerin altında. Çoğul datif olmuş. Nur das Bild hängt am richtigen Platz. Sadece resim doğru yerde asılı. An der Wand, duvarda. Über dem Kamin, şöminenin üzerinde. Bakın yine über'i kullandı. Burada bir mesafeli yapının olduğunu, durumun olduğunu anlıyoruz. Sind deine Kinder auch so schlimm? Senin çocukların da böyle kötü mü? Wann wird das endlich besser? Ne zaman bu daha iyi olacak? Melde dich mal. Beni bilgilendir. Cevapsız bırakma. Liebe Grüße Veronika. İçten selamlar Veronika. Evet. Was passt, ne uyuyor? Seid ihr immer noch im Bett? Hala yatakta mısınız? Der Hut hängt an der Garderobe. Şapka gardıropta asılı. Gardıropta asılı derken, an derken demek ki açınca böyle arka tarafında asılı duruyor. An der Wand, an der Garderobe. Such doch mal in der Schublade. Çekmeceyi ara, yani çekmecenin içinde ara. Nerede? Çekmecenin içinde. Ich sitze gerne im Schatten unter dem Baum. Ben ağacın altında gölgede oturmayı severim. Evet. Bitte Kinder spielt im Garten, nicht auf der Straße. Çocuklar lütfen bahçede oynayın, caddede değil. Burada teker teker yapıyı tekrar anlatmıyorum. Konuyu anlattık çünkü. Bulunma hallerini görüyorsunuz. Bazen in'le yapılmış, bazen auf'la, bazen unter'la örneklerimizi görüyorsunuz. Nur unter Freunden fühle ich mich richtig wohl. Sadece arkadaşlar arasında kendimi gerçekten rahat hissediyorum. Haben Sie auch eine Satellitenschüssel auf dem Dach? Sizin de çatıda bir çanağınız var mı? Über den Wolken scheint immer die Sonne. Bulutların üstünde daima güneş parlar. Evet. Peki.
Lieber Klaus, sevgili Klaus, vielen Dank für alles. Her şey için teşekkür ederim. Leider muss ich jetzt schnell los. Maalesef şimdi hemen çıkmalıyım. Das Buch von Jurek Becker liegt auf dem Wohnzimmertisch. Jurek Becker'in kitabı oturma odasındaki masanın üzerinde. Ich finde es sehr gut. Çok iyi buluyorum. Die Fotos liegen in der Schublade. Fotoğraflar çekmecede. Wir haben keine Getränke mehr. Artık içeceğimiz yok. Die Flaschen stehen unter dem Regal. Şişeler rafın altında duruyor. Es gibt noch etwas Milch. Biraz daha süt var. Die ist im Kühlschrank. O buzdolabında. Bakın hep da anlamı veriyor. Deine Jacke hängt wieder im Schrank. Ceketin tekrar dolapta asılı. Nerede? Dolapta asılı. Vielen Dank fürs Leihen. Ödünç verdiğin için teşekkürler. Auf dem Küchentisch liegt eine Fahrkarte für die U-Bahn. Ich brauche sie nicht. Mutfak masasında bir bilet var. Ne için? Metro için. Ich brauche sie nicht. Ona ihtiyacım yok. Alles Liebe Susanne. Sevgilerimle Susanne demiş. Evet. PS tekrar hatırlatırım. Postscriptum not demiş. Ah mein Gott, aman tanrım. Der Fahrradschlüssel, bisiklet anahtarı. Wo ist der nur? O nerede ki? Ich glaube, er liegt in der Schublade. Sanırım o çekmecenin içinde. Vielleicht steckt er aber auch im Fahrradschloss. Belki de bisiklet anahtarının üzerindedir demiş. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar da alıştırmalarımızı da yaptık. Klipp und klar, Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch in 99 Schritten. Christian Fandrich, Ulrike Talowitz kitabımızı yazmış. Edition Deutsch, Klett International Verlag yayınlamış. Bu kitabın 56 ve 57. sayfalarından dersimizi yaptık. Videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz, memnun oluruz. Çalışmalarımıza güç katmış olursunuz. Bir başka çalışmada buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bleibt gesund. Tschüss.